Merhaba sevgili mutfak dostları. Bugün sizlerle acı yeşil biberli domates sosu yapacağız. Kış için hazırlığımız olacak. Ben yaklaşık yedi kilo kadar domatesi robotumdan geçirdim. Ben kabuklarını soymadım. Bazı insanlar, isteyenler kabuğunu soyuyor. Ben uğraşmadım. Robotumdan direkt geçirdim. Çünkü köy domatesi zaten kabuğunda da vitamini var diye düşündüm. Şimdi ocağına yaktım altını. Böyle kaynamaya bıraktım. Hemen malzemelerimize geçelim. Evet, malzemelerimiz. Şöyle bakın, karışık. Şöyle göstereyim size. Sivri kıl biberler var. Tatlısı da var, acısı da var. Cin biber var gördüğünüz gibi. Böyle acı biberimiz de var. Bazısında uzun olanları, büyük olanları doğradık. Bu, bu turşuluk biberlerimizi doğramadık. Bütün bütün. Bazısını da böyle atacağız içine. Bakın böyle kıl biberimiz var, tatlı acı, bakın doğranmışlarımız. Hepsini yıkadım, temizledim. Dilimledik. Böyle hazırladık. Limon tuzumuz var, kaya tuzumuz var, toz şekerimiz var. İsterseniz normal tuz da kullanabilirsiniz. Kaya tuzu seçmemin sebebi daha uzun ömürlü tutuyor. Normal tuzumuz biraz daha hızlı bozduğu için bozulması biraz daha hızlı sebep oluyor. Kaya tuzumuz uzun süre dayanıklılığını koruyor. Şimdi domates sosumuzu ben otuz dakika kadar kaynatacağım. Ondan sonra yavaş yavaş malzemelerimizi ilave edeceğiz. Bu arada sirke ve zeytinyağını hazırlayacağım ben de. Evet, gördüğünüz gibi sevgili mutfak dostları, kaynıyor domateslerimiz. Ben üstünden birazcık aldım. Tenceremize çok fazla geldi. Tencereye fazla geldiğini düşündüm. Şundan dolayı biberleri atacağım. İki tencere halinde yapacağım. Kaynatacağım. Ben karıştırıyorum böyle ara ara. Hemen biberlerimin yarısını döküyorum. Kaynatmadan da yapılıyor. Rendeleyerek, robottan çekerek domateslerinizi. Fakat uzun ömürlü olmasını istiyorsanız kışın da kullanabilmeniz için kaynatırsanız turşu kıvamında olur. Hemen öbür tenceremde biber ilave ediyorum. Biraz buna yeşil biberler ilave edeyim. Şimdi elma sirkemi bir çay bardağı elma sirkesi dökeceğim. Şöyle bir çay bardağından bir parmak az oldu. Hemen öbür tencereme de ilave edeyim.
Şimdi zeytinyağımızda sıra. Bir çay bardağımızı ilave ettim. Yarım çay bardağı daha ilave edeceğim. Biliyorsunuz zeytinyağı bu tür ürünlerin bozulmasını engelliyor. Genelde salçaları kullanırız. Üstüne katarız. Hemen ona da yarım bardak daha ilave edeyim. Şimdi kaya tuzumuzu ilave ediyorum. Bir buçuk yemek kaşığı yaptım. Yeterli. Hemen limon tuzumuza geçelim. Bir buçuk tatlı kaşığı kadar. Bu biberler kendi zevkinize kalmış bir şekilde katabilirsiniz. Ben ekstradan küçük biber turşusu yapmak istemedim. Bunları içine ilave ettim. Gördüğünüz gibi kıvamına geliyor domates sosumuz. Hemen bir tatlı kaşığı toz şekerimizi ilave edelim. Fermente amaçlı olacağı için toz şekerli katıyoruz. Bu arada ben sıcak su kaynatıyorum. Kavanoz ve kapaklarını içine katacağız. Evet sevgili mutfak dostları, sosumuz kaynarken içine sarımsağımızı da ilave edelim. Bir on dakika kadar da sarımsağımızı kaynatalım içinde. Ateşimizi açalım. Bu arada siz tuzuna da bakın. Ben baktım. Çok güzel. İlave etmeme gerek yok. Biraz kaynasın, altını kapatacağım. İçinde bekleyecekler. Sosumuz kaynayana kadar bir on dakika kadar daha kaynattıktan sonra ocağın altını kapatacağız. Ondan sonra da kavanozlara dolduracağız. Şöyle kavanozlarımı ve kapaklarını sıcak suya koydum. Kaynıyor suyumuz. Onun içinde ara sıra böyle kavanozlarımı çeviriyorum. Hem hijyen açısından hem de konservemizin tam tutması açısından Çok güzel faydası var. Onlar öyle olurken ben yarım demet maydanoz yıkadım. Şimdi onu doğrayacağım. En son soslarımı, turşumu kavanozuma doldurduğum zaman içine ilave edeceğim. Hem hoş görüntü versin hem de çok mis gibi kokusunu salar. Vitaminli de olur. İsterseniz siz ilave etmeyin. Evet, sosumuzun altını kapattık. Kaynayan kavanozumuzu aldık. Hemen kurulayalım. Bayağı da sıcak. Şöyle kepçemizi alalım. Evet, evet, çok güzel sosumuz burada. Dolduruyorum kavanozumuzu. Hemen maydanozumuzu da. Zaten karışınca o maydanoz kendisine harmanlanacak. Tabii siz tuzunu mutlaka kendinize göre ayarlayın. Ölçüler birebir aynı olmasına gerek yok. Lezzeti ağzınıza göre olmalı. Ağız tadınız, kimisi çok tuzlu yer, kimisi az tuzlu. Ona göre ayarlayın. Kapağımı da alayım kavanozu. Şöyle yanmadan. Bir kere daha iyice sıkalım, hava almasın. Şöyle ters çeviriyorum. Üstünü bir örtüyle örtüyorum havlu yardımıyla. Bir gün yirmi dört saat boyunca böyle ters duracak. Daha sonra bunu düz çevireceksiniz. Yaklaşık beş altı gün sonra da sosunuz yemeğe hazır. Afiyet olsun.